Merhaba Bitmeyen Kartuş kullanıcıları. Bugün sizlerle paylaşacağımız videomuzda Canon'un yeni çıkan G yirmi dört yirmi, yirmi dört altmış, otuz dört altmış ve otuz dört yirmi modellerinde sıkça yaşanan problemlerden bahsedeceğiz. Öncelikle sıfır almış olduğunuz yazıcınızın kurulumlarını tamamladıktan sonrasında ekranımızda beliren bakım kartuşu hatasını ile alakalı bilgi vereceğim. Makineyi kurduğumuz zaman ekranda e, çıkacak olan bakım kartuşu takılı değil uyarısı arızasıyla alakalı olarak yazıcımızın arka kısmında biz şu an video e, çekim amacıyla bakım kutusunu çıkarttık. Fakat şimdi size en baştan göstereceğim problemi. Kargoda git gel esnasında e, bu burada görmüş olduğunuz bakım kutusu ve okuyucu çipi yerinden oynama yapabiliyor veya üzerinde, çipin üzerinde toz gibi, e, silikon parçası gibi bu, bu tarz e, yüzeydeki sorunlar bu şekilde hata vermesine sebebiyet veriyor. Burada gördüğünüz gibi bakım kutumuz burada yer alıyor. Ee, şurada büyük bir vidamız var. Bunu bir düz tornavida yardımıyla açıyoruz. Bu vidayı çıkarttıktan sonrasında bakım kutusunun kapağı şu şekilde zaten tutmaya yeri var. Bu şekilde çıkartıyoruz yerinden ve kutuyu çekiyoruz. Çok rahat ve kolay bir şekilde geliyor. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi bakım kutusunda bulunan çip mevcut. Ee, bu çip de burada e, çok sabit olmadığından dolayı yerinde oynama yaptığı için hata verme olasılığı olabilir. Tabi garanti olması açısından biz şimdi e, bu çipi yerinden nasıl çıkartabiliriz onu göstereceğiz sizlere. Bu şekilde arka yüzeyini çevirdiğimiz zaman burada bir tane vidası bulunuyor. Bunu da bir yıldız tornavida yardımı ile buradan sökebiliyoruz.
Evet, bu çip gördüğünüz gibi. Şimdi onun üzerini bir sileceğiz. Bu silme işlemini bir ıslak mendil yardımıyla da yapabilirsiniz. Şu şekilde içerisine hafiften soktuğumuz zaman şu şekilde silebilirsiniz. Daha sonra birkaç dakika tabi bekleyelim kurumasını. Sildikten sonrasında tekrardan aynı şekilde e, yerine şöyle yuvasını oturtturuyoruz. Daha sonra vidasını tekrardan takıyoruz. Tabii biz bunu sökerek yaptık. Ee, farklı bir sorunla karşılaşmamak adına sökmeden de yapılabilir aslında. Biz daha detaylı olarak göstermek istedik sizlere. Bu işlemi yaptıktan sonrasında bakım kutusunu tekrardan aynı şekilde e, gördüğünüz üzere e, başka bir türlü girme şekli yok zaten. Kutuyu takıyoruz. Biraz sert bir şekilde bastırırsak o içerideki çip okuyucu tam olarak yerine oturacaktır. Daha sonra e, kapağını tekrardan takıyoruz ve vidasını sıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekranda şu anda bakım kutusunu taktığımız için hatamız giderildi. Bu sorunu bu şekilde çözmüş oluyoruz.